17 Kasım Pazartesi gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Efendim yeni bir hafta, yeni bir gün hepimize mutluluk, sağlık ve huzur getirsin. Bu iyi dileklerin hemen ardından birinci sayfa başlasın diyelim. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi görüntüler eşliğinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, öncelikle İlkses gazetesinin manşeti ekrana yansıtıldı. Berkay Erden'in özel haberi karşımızda. İzmir'in çılgın projeleri kentin sonunu hazırlıyor. Kent merkezindeki gökdelen ve yoğun konut projelerinin trafik, gürültü ve ısı adası sorunlarını arttırdığını vurgulayan çevre mühendisi İşgenç, kentin altyapısının İzmir'in çılgın projelerine hazır olmadığını söyledi. Haberin detayları sayfa 2'de. Kıymetli izleyicilerimiz, ilk görüntümüz İzmir'den geliyor. Trafik kazalarının en aza indirilmesi amacıyla kurulan kaza analiz birimi kentteki kazaları çözümleyerek karayollarındaki denetimler için veri elde ediyor. İzliyoruz.
2025 yılında 10 aylık süreç içerisinde 11.307 ölümlü ve yaralanmalı trafik kazamız meydana gelmiştir. 2024 yılın 10 aylık dönemiyle kıyaslandığı takdirde %13'lük ölümlü ve yaralanma kazalarda il merkezinde bir azalma vardır. Can kayıplarımızda da %32'lik bir azalma olduğunu görmekteyiz. Tabii bu bizim hedefimiz değil, hedefimiz sıfır can kaybı ve sıfır ölümlü ve yaralı kaza. Ancak hedefimize kararlılıkla aynı şekilde devam etmekteyiz. Öncelikli olarak amacımız şehrimizde güvenli bir trafik ortamı sağlayabilmek adına biz bunu yapıyoruz. Kesinlikle biz ana figürümüz ceza yazmak değil. Tabii bu yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde hem trafik güvenliğini güvenli bir trafik ortamı oluşturup hem de trafik açısından eğitim ve bilinçlendirme faaliyetlerini en üst seviyeye ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Efendim Ege Telgraf gazetesine bakalım. Hileli gıdanın cenneti olduk. Gıda sektöründe taklit ve tağşişin önüne bir türlü geçilemiyor. Denetimler göstermelik biçimde fotoğraflarda kalıyor. Sofralara kadar gelen gıdalar ise son yemeğimiz olabilir. Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Ulaş Kırım, gıda kontrolü sayısına dikkati çekti. Açıkta satılan gıdalarla ilgili olarak güvenilmeyen işletmelerden tüketicilerin alışveriş yapmaması gerektiğini vurguladı. Tavuk ve pirinçte ciddi risk olduğunu söyleyen Kırım, bu ürünlerin bozulsa bile her zaman anlaşılmayacağını ifade etti. Tavukta yoğun bozulma durumu olmadıkça bakteriyle yükün tespit edilmesinin kolay olmadığını söyleyen Kırım, bakterilerin vücut sıcaklığında hızlı gelişebildiğini ve 48 saat sonra reaksiyon gösterebildiğini belirtti. Haberin detayları sayfa 5'te. Efendim Memduh Güney'in haberini de aktardık sizlere. Antalya'ya gidiyoruz. Ulusal Vasküler ve Endovasküler Cerrahi Derneği Başkanı Profesör Doktor Nevzat Erdil, bazı hastaların doktora gitmek yerine öncelikle yapay zekaya danıştığını belirterek doğru tanı ve teşhis için doktora başvurulması uyarısında bulundu. İzliyoruz.
Yapay zeka ve teknoloji tıp alanında mutlak olması gereken bir şey ama biz onun esiri olmamalıyız. Her zaman adı üzerine, tırnak üzerine bize yardımcı olarak işlerimizi kolaylaştırma açısından özellikle bilgiye ulaşmakta, karar vermede, zaman alıcı durumlarda çok rahat efor sarf etmeden doğru bilgiye ulaşmada çok fazla bize yardımcı olacağını düşünüyorum. Ama onun esiri asla olmamalıyız. Bu bizi doğru tanı ve doğru teşhis koymadan uzaklaştıracaktır. Hatalara maruz kalabiliriz. O yüzden temkinli olarak onları kullanmalı ama teknoloji gelişmeleri de çok yakın takip etmemiz gerekiyor. Sonuç olarak hastalarımız tabii ki evlere gitmeden dediğim gibi çok kolay olarak hatta yapılan tahlilleri yapay zekaya danışarak teşhis koyup ya da ilaç ve tedavi kendileri yapabiliyorlar. Ama burada her zaman ya da son noktaya gelmeden bizlere gelmiyorlar. Biz özellikle check-up dediğimiz belli aralarda, belli bir yaşlarda insanların bizlere gelmesini, damar sağlığında muayene olmasını öneriyoruz. Günümüz teknolojisinde gelişmelere bağlı olarak insanlarımız tabii bilgiye çok rahat erişebildiği için her şeyde olduğu gibi hasta olduklarında ya da bir tahlil yaptıklarında yapay zekaya ve diğer internetten bu bilgileri paylaşıyoruz. Ama burada tabii doğru bilgiler de bile ama yanlış bilgiler de verilebiliyor. O yüzden en sağlıklı olarak doğru tanıya ve tedavi ulaşmak için biz hekimlerin, insanların gelmesi büyük önem artıyor. Kolaya kaçalım derken çok farklı bulgular oluşabilir. Burada da en büyük şey, her bizim işimiz matematik gibi değil. Her hastanın standart bir Tedavi şekli yok. Kişiye özel olarak hastanın bir birey olarak değerlendirip tanı konması ve tedavi edilmesi gerektiği için hastalarımızın ne kadar kuyruklar olsa da, yoğunluk olsa da üşenmeden bizlere gelmeleri gerekiyor. Hatta en önemlisi hasta olmadan periyodik aralıklarla belli bir yaştan sonra özellikle rutin kontrolleri yapması ileride daha kötü sonuçlar olmasını engelleyecektir.
Lüks sayılan araçlardaki pabuç gibi diyor.
Yeni Bakış gazetesindeyiz. İş aramak 20 bin liradan başlıyor. İş arayışı sürecinde niteliklerini arttırmak isteyen gençler kurslara gidip iş arama sitelerinde öne çıkmak için para ödeyince iş bulmanın maliyeti 20 bin liradan başlayıp 100 bin liraya kadar çıkıyor. İşsizlik ve Pahalılıkla Savaş Derneği Şube Başkanı Adnan Gürcan Darıcı, Türkiye'de artık sadece iş aramak değil, işbaşı yapmak bile başlı başına bir maliyet kalemi haline geldi. İş aramak için ailelerin çocukları için banka kredisi çektiği bile oluyor dedi. Filiz Erol'un özel haberine sayfa 5'te erişebilirsiniz. Efendim Adıyaman'dayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adıyaman'da 350 bininci afet konutu kura çekimi, anahtar teslimi ve yapımı tamamlanan yatırımların toplu açılış töreninde konuştu. Dinliyoruz.
Oradan oraya sürüklediği CHP'li vatandaşlarımıza her gün 3-5 defa konuşuyor. Elinden mikrofon hiç eksik olmuyor. Peki ne dediğini anlayabilen var mı? Ne demek istediğini çözebilen var mı? Yolsuzlukları savunmak dışında yaptığı bir iş var mı? Şimdiye kadar milletin ve memleketin faydasına kurduğu bir cümle var mı? Suç örgütü yakayı ele verdiğinden bu yana muvazeneyi iyice yitirdi. Çıkıyor her gün yargı mensuplarına hakaret ediyor. Sabah akşam birilerini tehdit ediyor. Allah aşkına yargıyı siyasallaştırmanın, hukuki davaları güncel siyasete meze etmenin, milletin kesesinden zenginleşenler haricinde kime ne faydası olacak? Şurası bir gerçek. CHP Genel Başkanı'nın dürüstlükten ve siyasi olgunluktan uzak bu üslubu en fazla CHP'li vatandaşlarımızı rencide etmektedir. Gazi Mustafa Kemal'in partisinin düşürüldüğü bu kötü durumdan bizim kadar onlar da rahatsız, onlar da şikayetçi. Anlaşılan onlar bu zatın iş bilmezliğinden yılmışlar.
Bıkmışlar, usanmışlar. Yani nereden tutsanız elinizde kalan, nereden baksanız hayal kırıklığı yaşatan zavallı, zayıf bir karakterle karşı karşıyayız.
Yeni Gün gazetesine bakalım. Kapanacak tesise tahliye. Gazetenin gündeme taşıdığı ruhsatsız ve kapatma kararı bulunan bilirkişi raporlarıyla çevreye zarar verdiği tespit edilen Torbalı'daki beton parke üretim tesisine tahliye kararı çıktı. Ancak işletmenin nereye taşınacağı belirsizliğini koruyor. Nurcan Etik'in sayfa 9'da yer alan haberinin devamına erişebilirsiniz. Kars'a gidiyoruz efendim. Ticari araçlar için bugün başlayan kış lastiği kullanım zorunluluğu nedeniyle Kars'taki lastikçilerde yoğunluk oluştu. İzleyelim.
Mevsim normalinde +7'nin altına düşen hava sıcaklığından sonra lastik değişiminin yapılması gerekiyor zaten. Bunun için illa belirli süre budur diye beklemeye gerek yok. Bunun için daha hızlı, daha ivedi kararlar alıp daha hızlı şekilde değiştirmemiz daha doğru olur.
9 Eylül gazetesine bakalım. Öğrenciyi deprem değil bu zihniyet yıkar. Ege Üniversitesi'nin örnek gösterilen öğrenci köyünde şaşkınlık veren uygulamalara yenisi eklendi. Kahramanmaraş merkezli deprem sonrası kucak açılarak ücretsiz kalmalarına imkan tanınan depremzede öğrencilere borç çıkarıldı. Depremzede öğrenciler Ekim-Aralık dönemi için kendilerinden 28.500 TL istendiğini ve 20 Kasım'a kadar ödeme zorunluluğu getirildiğini belirterek duruma tepki gösterdi. Efendim Özge Uyanık'ın haberine sayfa 6'da erişebilirsiniz.
AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'nın bir takım açıklamaları ekrana gelecek. Konak ilçesi Atamer Mahallesi'nde İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından 2018 yılından bu yana sürdürülen Buca Onat Tüneli çalışmalarının bölgede ciddi hasarlara yol açtığını belirten Milletvekili Bursalı, bir felaket yaşanmadan gerekli adımlar atılmalı dedi. O açıklamanın devamını dinleyelim.
Atamer mahallemizdeyiz, Konak'ta. Burası Konak'ın kalbi bir mahallemiz ve hayli kalabalık bir nüfus var. Bir sürü evi gezdik, yaklaşık 10'dan fazla evi gezdik ve inanın hem evlerin dışı apartmanlar birer karış, hepsini ölçtük zaten. Evler bir kere dışarıdan ayrılmış, yerler yarılmış. Evlerin içine girdik, insanların başını koydukları yataklarının üstü duvarlar yaklaşık yine bir karış ayrılmış. Biz de sağ olsun Konak İlçe Başkanımız Sait Başkanım 3 aydır burada yatıyor, burada kalkıyor. Ben de İzmir Milletvekili olarak yerinde görmek adına birlikte hem işte başkanımız hem de teşkilatımızla beraber buradayız. Gördüklerim karşısında gerçekten kanım dondu. Ama o tünel yapımından dolayı bu insanların evleri şu anda inanın yani şöyle içseniz yıkılacak ve altında kalacaklar. Allah korusun. Fakat karşılarında bir muhatap bulamamışlar. Konak Belediye Başkanı'na buradan sesleniyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na buradan sesleniyorum. Bu kadar insan, bu kadar insan, 100'den fazla ev var burada ve burada yaşayan 1000'den fazla insan var. Ve her gün, her gün bu evler yıkılacak ve altında kalacağız korkusuyla, kimi 3 aylık bebeğiyle, kimi 80 yaşındaki annesiyle, kimi 90 yaşındaki babasıyla bu evlerde yaşıyor, yaşamak zorunda. Çünkü gidecek başka yerleri yok. İstedikleri tek şey var, muhatap. Ben buradan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir kez daha sesleniyorum. Bu kadar insan bir yıldan fazladır sizden randevu istiyor. Neden randevu vermiyorsunuz? Ben burada siyaset yapmak değil, bu insanların canı için buradayım. Bir an önce buraya gelin, üstünüze düşeni yapın. Yapmazsanız gereken her yerde sizi zorlamak adına ben bu kadar insanın önünde söz veriyorum.
Ticaret gazetesine bakalım. Fındık fiyatında dalgalanma, Seda Gökün'a ve gelişmeler yaşanıyor. Rekoltede ihracatçılar ilk defa yanıldılar. Bu yıl için 400 bin ton ve üzeri rekolte beklenirken Kasım ayı itibariyle 350 bin ton seviyesine düştü. Yaşanan zirai don ve kahverengi kokarca sorunundan dolayı rekolte düştü. Fındıkta fiyat beklentisi büyüdü. Elinde fındık olanlar da satmayınca piyasa kilitlendi.
fiyatlar tarihi bir noktaya geldi. Ancak son dönemde fiyatlarda ölçüde gevşeme yaşanıyor. Haberin detaylarına ve tüm verilere Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesi üzerinden erişebilirsiniz. Efendim İstanbul'a gidiyoruz şimdi. İYİ Parti'nin 4. olağan il kongresi İstanbul Kongre Merkezi'nde yapıldı. İl kongresinde konuşma yapan Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu'nun bir açıklaması da şimdi ekrana yansıtılacak.
Siyasetin yeniden tanzim edilmesi gerekiyor birilerine göre. Ve bu denklemde İYİ Parti olmasın istiyorlar. İYİ Parti'yi dar bir marjinal alana sıkıştırmak istiyorlar. Biz İYİ Parti'yi Türk siyasetinde boşalan merkeze ikame etmek için kurduk değerli dava arkadaşlarım. Dar alanlarda kısa paslaşmalar yapmak asla ve kata işimiz olamaz. Sefaletle savaşacağız, vurgunculukla savaşacağız, yolsuzlukla savaşacağız, üretimsizlikle savaşacağız, işsizlikle savaşacağız, umutsuzlukla savaşacağız. Büyük bir mücadele bekliyor bizi. Vakit tamamdır. Bu saatten sonra çıktığımız yolculuğun adı iktidar yolculuğudur. Artık söylüyorum, vakit tamamdır. İYİ Parti köküyle, gövdesiyle, dallarıyla, yapraklarıyla, meyveleriyle, çiçekleriyle, Türk milletiyle hemhal olmuştur. O sebeple kaybedecek bir dakikamız bile yoktur. Ama kazanacağımız büyük zaferler bizleri beklemektedir.
Efendim 9'da 9 manşetine bakalım. Kent denetçileri dönemi başladı. Türkiye'de ilk kez İzmir'de başlatılan kent denetçileri uygulamasıyla 17 gönüllü denetçi sahaya indi. İSPA öncülüğünde yürütülen proje yurttaşların kent yönetiminde sadece gözlemci değil, denetleyici ve karar verici olmasının önünü açıyor. Çevre kirliliği, kentsel hijyen ve yeşil alanların korunması gibi kritik konularda çalışan denetçiler Konak, Karşıyaka, Balçova ve Buca'daki 5 kamusal alanda görev yapıyor. Uygulama kentsel sürdürülebilirlik ve yerel demokrasiyi güçlendirmeyi hedefliyor. Haberin detayları sayfa 6'da.
Efendim şimdiki görüntümüz Ankara'dan geliyor. Yeniden Refah Partisi.
El ele verdik ve 7 senede yeniden Refah Partimizi çok büyük başarılara ulaştırdık. 7 yıl gibi kısa bir sürede Cenab-ı Allah'ın yardımı, siz teşkilatlarımızın fedakarlığı ve gayreti, milletimizin teveccühü, milli görüşün bereketiyle önce 14 Mayıs 2023 seçimlerinde 1 milyon 527 bin oy ve 5 milletvekiliyle 21 sene aradan sonra milli görüşü yeniden meclise taşıdık elhamdülillah. Arkasından 31 Mart seçimlerinde yaklaşık 3 milyon oy, %7 oy oranı, 63 belediye başkanlığı ve 1049 belediye meclis üyeliği kazanarak yeniden Refah Partimizi Türkiye'nin 3. büyük partisi haline getirdik. Aziz milletimize söz veriyoruz. Türkiye'yi yeniden yaşanabilir bir Türkiye yapacağız. Yeniden büyük Türkiye yapacağız. Yeniden iş, aş, bolluk ve bereket olan bir Türkiye haline getireceğiz.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden aynı saatte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, haberle ve umutla kalın.